Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün izleyicilerimden, hatta izleyicim diye girdiğim ortaokul arkadaşım çıktı. Onunla beraber kütüphane modunda kapışacağız. Bir önceki videomda, kardeşimle oynadığım videomda bize yorum yapmış, demiş gel kapışalım.
Reloading!
Görürsünüz zaten yorumunu da koymuşumdur videoya.
The blue team has scored for the first time!
Kapışalım dedi. Sonradan Samet deyince herhalde dedim izleyicimden birisi. Sonra ortaokul arkadaşım çıktı. Öyle kapışacağız. O telefondan oynuyor. Öyle beraber kapışacağız ve telefonu söyledi. Yani çok düşük FPS'ler alıyormuş. O yüzden biraz da kötü oynayabilir. Haberiniz olsun. Sizler de böyle benimle video çekmek, benim videolarım yani çok iyi değil ama yani videolarımda beraber oynamak isterseniz yorumlarda bahsedebilirsiniz. Instagram'dan bahsedebilirsiniz. Yani her yerden ulaşabilirsiniz bana. Aldım.
Nice shot!
Dediğim gibi telefonu kötü olduğundan biraz kötü oynuyor. Aksi takdirde yani tanıdığım bir arkadaşım, hatta dostluk o zamanlar. Oo, fark edesiye kadar öldüm. Çok iyi dostum da ortaokul arkadaşımdı. Lisede ayrıldık bayağı bir öyle. Senin geleceğin yeri biliyorum ben ya. Gel gel. Çıktı. Bakalım bu video nasıl olacak?
Reloading!
Beğeniyor musunuz videolarım nasıl arkadaşlar, kalitesi olsun.
Cover me!
Ses konusunda da en iyi ses şeyini almaya çalışıyorum şu anda. Kulaklığım mikrofonuyla. Ama bayağı iyi oluyor seslerim öncekisine bakınca. Gitgide gelişeceğiz, editlerde olsun, komiklerimiz olsun.
Reloading! Target down!
Nereye geliyorsun? O halde bile iki el aldı beni ya. Helal olsun yani. Kardeşimin sesi geliyorsa o mutfakta Isaac'in videosuna konuk oluyor. Öldüm. Biraz sesi geliyor olabilir arkadan. Dediğim gibi yavaş yavaş gelişeceğiz. Oo, ölüyorum. Gelme gelme. Ah! Son anda tutturdu ya. Yenilemem. Bir de başta bana dediydi çünkü 15 FPS alıyorum, çok düşük. Çok düşük FPS alıyorum. Biraz kötü oynayabilirim dediydi. O halde de yenilirsem ben 80'lerde bir geçen el benim durduğum yere atlamış ama son anda eşya attım.
Dead!
Bu arada ben orayı çok daha geçen videomuzda fark ettim arkadaşlar. Ya barrel mı ya?
Reloading!
Barrel nedir ya?
Kill!
Oy.
Oğlum sen nasıl yeneceksin beni? Biraz kendimi iyi hissediyorum yani Gökhan'ın videosunda Gökhan mı çok iyi oynuyordu? Yoksa ben mi çok kötü oynadım orada bilmiyorum ama bu videoda birazcık daha şeyli oynuyorum gibi hissediyorum. İyi oynuyor gibi hissediyorum. İnşallah ya.
Enemy down!
İnşallah daha iyi videolar göreceksiniz. Daha iyi oynayışlar olacak. Lan öldüm öldüm öldüm. Lan M16 mıymış? Fark etmedim, M16'ya geçtim ya. Orucun ilk günü. Bu gece oruç tutacağız. Sahura kalkacağız, oruç tutacağız.
Cover me!
Diye tekrar yedim. Headshot attım lan. Oğlum headshot nasıl 56 vurur ya? Oğlum. Burada geçen ha bir de şey var arkadaşlar, doğru Gökhan. Geçen şeyde beni izlediydi. Tam arkama oturuyordu mikrofondan dolayı. Lan kaçamadım ya. Oğlum sen M16'ya geçmeyeceğim mi sanki ya? Delirtiyor ya. Allah. Lan 118 ne arkadaşlar? 2 canı kalmış ya. Gel lan buraya. Lan.
Reloading!
Arkadaşlar küçük bir anımızı anlatayım Samet'le olan. Biz Samet'le evlerimizden yemek getirdik cuma günleri.
Killing spree for the red team!
116 vurmuşum ya. Ve bazen unuturduk, bazen paramız yetişmezdi filan. Bizim burada Karaman'ın en büyük camilerinin cenaze namazlarının kılındığı camide pişi dağıtırlardı. 8-10 kadar pişiyi yerdik böyle, yani öğle yemeği niyetini helvayı koyardık arasına. Böyle karnımızı doyururduk. Böyle anılarımız çoktur. Yok öyle ama. Yeter. Tekliye al lan. Oğlum hile misin?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O nasıl şeydi lan? Oo! Arkadaşlar yenilemem. Hayır. Olamaz. Küçük bir anımızı da anlatmış olduk. Gel lan. Gel oğlum. Öl gayrı hakikaten ya. Yeter, ne çektirdin bana ya. Oğlum.
Nice shot!
Oo, MK'da 4x olduğunu unuttum. Tık tık Allah'ım dibime girdi adam ya. Hayır. Lan.
Kill!
Oo, quick scope. Ama bir de ben basılı saldığımda ateş ettiği için o yüzden öyle. Hadi. Oo, gelmeden bir tane yedi.
Oğlum nasıl ölmedi? Oğlum 2 yedin lan.
Enemy down!
Helal öldü. Ya bazen kendim yani takım arkadaşım öldürmüş gibi oluyor. Helal diyesim geliyor ya. Pompalım var.
Killing spree for the blue team!
Hiç şansın yok. Dibime girmeyecektin.
The red team doesn't have a lot of time left.
İnşallah bu süre içinde onu bitiririm. Hadi çıktım lan.
Cover me!
Lan.
Killed!
Ha. Ha şimdi ben kaçar. Beyler bay bay. Sizlerle de kapışmak isterim bu arada arkadaşlar. Yani yorumlardan gelebilirsiniz. Oda kartınız varsa. Benim bu yeni bir hesabım. O yüzden fazla şeyim yok diyecektim. Ağzıma soktu lafı ya. Yani oda kartlarınız olursa mesela videona konuk olmak isterim. Veya bir YouTuber'sınızdır hani küçük çaplı videolar çeken. Yine diyebilirsiniz. Lan gelme lan. Oğlum niye böyle tık tık, ben kendim P92'de gibi hissettim. Ya şu şeye, tabancaya, bu Mesut'un silahına, tabanca da denmez. Susturucu takmayın arkadaş. Dürbünsüz hele bir de. Görünmüyor adam ya.
Reloading!
Gel lan. Gel lan buraya.
Dead!
Helal lan. Oo, DBS'ye ölmedim son anda ya. Hadi bakayım şu süre içinde bitirmem lazım. İzleyicisine yenildi dedirtmem lan filan. <laughs> Öl lan. Öldüm büyük ihtimal. 71 vurmuşum. Tabanca oğlum hiç şansın yok oğlum bundan sonra. Sen tabancadayken ben tavaya geçersem.
Cover me!
Nasıl vurdun lan oradan? Ana sonra iyi geçirdim ha.
Expired!
Hadi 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 hadi. Ah! Gaza geliyorum. Hadi hadi. Lan ne yaptım ben?
Reloading!
300 mermi ne lan? <laughs> Allah öldüm. Yumruklama. Lan! <laughs> Canım dostum. Almam mı lan seni yumrukla? Bir almam yok mu? Yumrukla öldürünce şeyi düşüyor mu kademesi arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok yani. Dediğim gibi ben bu bilgisayarı alıverip PUBG oynamaya başladım tekrardan. Yani ben uzun zaman oynamadım ve evet inşallah düşmüştür. Düşerse pompalı da. Doğru iyi. Gel lan. Bakalım pompa değil, düşmüyormuş. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel buraya oğlum. Yok oğlum yeme. Cana bak. Ah! P92 arbalet de alırım büyük ihtimal. Hadi 56 saniye hadi. Gel lan buraya. Çıkmam ki oğlum. Gel gel.
Vurdum. Helal, bitti. Helal olsun ona da yani. Dedi 15 FPS alıyorum. Yine iyi oynadı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hiçbir videomda da dememişim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.